Yalnızca bir ülkenin değil, bir yüzyılın belki de insanlığın kaderini değiştirdi. Çağdaş uygarlık düzeyine ulaşmak en büyük ülkümüzdür dedi ve sonraki kuşaklara en büyük mirası bıraktı. on Kasım iki bin sekiz Pazartesi akşamı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ölümünün yetmişinci yılında siyaset meydanında tekrar yaşayacağız ve yaşatacağız. Kurtuluş mücadelesi ve Cumhuriyet sürecinde önemli kararların verildiği duraklara canlı yayınlarla uğrayıp hala yaşayan hatırasına ses vereceğiz. Askeri dehasını ve siyasal öngörülerini onu anlatabilecek en yetkin isimlerden duyacağız, anlayacağız. Onunla beraber kurtuluş mücadelesi vermiş son gazilerin ölümsüz hatıralarına tanıklık edeceğiz. Ataya sevdalanmış ve onun kalbini çalabilmeyi başarmış kadınların hüzünlü ve kırık aşk hikayelerini yüreklerimizde hissedeceğiz. Çoğu kez Safiye Ayla'dan dinlediği, onun en sevdiği şarkılara yeni bir ses ama aynı heyecanla eşlik edeceğiz. Ve onun siyah beyaz görüntüleri ve milyonları peşinden sürükleyen hitabetinin kayıtlarını arşivlerden indirip yeniden yaşayacağız ve günlük yaşamına dair tuttuğu notları gün ışığına çıkaracağız. Türk televizyonlarında canlı yayında yapılacak en kapsamlı Atatürk programı için on Kasım Pazartesi günü ana haber bülteninin hemen ardından Siyaset Meydanı'nda buluşalım. Atayı anlamak, ilkelerini ve hatırasını paylaşmak için.